İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar on üç Ocak iki bin yirmi altı karanlık odada neler oldu? İki hisse resmen zıpladı, iki hisse de resmen çakıldı diyebileceğimiz durum söz konusu. Şimdi karanlık oda saat on sekiz ile on sekiz sıfır beş arasındaki beş dakikalık seansa verilen isim olarak hemen söyleyelim. Burada en fazla yüzde üç yükselinebiliyor, en fazla da yüzde üç düşürülebiliyor. Onu söyledikten sonra hemen zıplayan hisselerimize baktığımız zaman D A P Gayrimenkul yüzde iki virgül doksan bir, Invest yüzde iki virgül altmış altılık bir zıplama gerçekleşmiş gözüküyor. Ve arkadaşlar onun arkasından da Paseo, Celha, E Y G O, Yuren'de arkadaşlar yüzde bir üzerinde karanlık odada yükselen hisseler olarak karşımıza çıktı. Çakılan hisselere baktığımız zaman da İ E H yüzde iki virgül doksan yedi, R A L Yatırım Holding de iki virgül seksen dokuzda arkadaşlar resmen çakılmış. Bunun dışında Marka, Agrot, Maalt, Tehol, Hatek, A bir Yenilenebilir Enerji, Genil, Santek, T M Pol'da yüzde birden fazla düşen hisseler olarak karşımıza çıkıyor. Tabloyu şöyle aşağı doğru çekeyim. Kendi hisselerinizde varsa arkadaşlar buradan da kontrol edebilirsiniz. Karanlık odada nasıl hareketler yapmışlar hep beraber görelim. Bu arada arkadaşlar aşağıdaki katıl butonundan haftada iki hisse, dört hisse ve altı hisse paketlerine üye olduğunuzda hisselerinizin teknik analizini de yapabiliriz arkadaşlar. Bunu da belirtelim. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.